Gelin gelin.
Demek bura babanın he?
Burası babamın.
Evet, şundan da alayım.
Merhaba moruk.
Şunu da alalım. Şundan da versen elim dolu.
Ulan ne acelem var? Çıkarken alırsın. Zaten dükkan bizim.
Doğru, ben bunları kasaya bir katayım.
Kart mı nakit mi?
Ne parası ya? Biz seninle olan arkadaşlarız, bir de para mı vereceğiz ya? Utanmıyor mu hiç?
Aa, çok utandım. Adama bak, hem malımı alıyor hem utanmıyor diyor.
Ya baba bıraksana, tutma çocukları. Gelin arkadaşlar gelin. Arka tarafta depo var.
Durun durun çocuklar. Çocuk ya yazıktır. Ah. Hadi.
Ulan şu kosneye bak, babasının malı gibi dağıtıyor ya.
Ya hadi oğlum bırakın gelin, lak lak bırakın ya.
Vay be, ne güzel bir şey bu bakkalcılık. İstediğimiz her şeyi yiyebiliyoruz.
Hiç sorma ya.
Şu fıstığı verelim.
Vallahi yıllardır babamın bir marketi olsun diye hayal ediyordum ama arkadaşımın babasının marketi oldu.
Lan benim marketim sizin marketiniz. Daha doğrusu benim babamın marketi hepimizin marketi arkadaş.
Sağ olasın kardeşim.
Ha gel abi.
Tamam.
Ulan ne gezeliyorsunuz depoda fare gibi?
Şalgam bitti. Şu linkten de biraz çek.
Ulan o linki bırak hemen yerine.
Üstündekini çok sormuşsunuz. Linkini buraya bırakıyorum. Nasıl şaka ama?
Mükemmel.
Mükemmel.
Şundan içsen.
Lan oğlum kabala mı aldın? Ben bunları bedava mı alıyorum zannediyorum. Onu yesem bunu içsem.
Yesem, içsem, bugün nereye göçsem. Güzel program olur ha. Yaz bunu.
Ya bedava almıyor muydu bunları?
Bedava, bedava alıyor ya. Bedava almıyor mu?
He he, bedava alıyorum. Toptancıya öpücük veriyorum sanki.
Öpücük mü? Ulan bu baban da az değil ha. Kendini öptürüp mal alıyor.
Hadi gelin, burası sıcak oldu. Peynir deposuna gidelim.
Haydi.
Ulan durun durun, talan etmediğiniz bir peynir deposu kaldıydı. Özcan gel sen buraya. Gel.
Bunların tarihi geçmemiş değil mi?
Siz gidin. Geçmemiş, geçmemiş. Siz gidin, ben geliyorum. Para verecek herhalde. Efendim babacığım.
Oğlum sen bu arkadaşlarına çok mu güveniyorsun?
Güvenirim tabii. Görmüyor musun? İki tane izbandut gibi adam.
Ulan dana. Sen de öyle yesen sen de ızmandut gibi olur.
Lütfen arkadaşlarıma laf söyleme, alınırım bak.
Gel o zaman. Arkadaşlarını bir teste tutalım.
Kim daha iyi yiyecek testi mi?
Ondan geçerler ne şüphe. Güven testi yapacağız.
Yapalım. Ben arkadaşlarıma güveniyorum.
Gel bakayım benden. Gel bakalım şimdi göreceğiz.
Görelim. Bu ne? Ne yaptın baba?
Git bakayım şimdi arkadaşlarına ben kavga ettim de hangisi sana sahip çıkacak git.
Allah, tamam.
Aha Özcan geliyor.
Arkadaşlar ben kavga ettim.
Niye?
Kız arkadaşıma laf attılar. Ondan ettim. Hadi gidelim dövmeye.
He. O yok bizde.
Kalp gözünde böyle bir sahne vardı. Bizi deniyorlar. Gidek ya. Gidek, ağzını yüzünü kırak şunların ya. Gidek. Bir yerde mi bulduk sanki adamı?
Allah Allah, geliyorsunuz yani.
Geliyoruz geliyoruz.
Ne oldu lan, geliyorlar mı?
He, geliyorlar. Bak.
Kardeşimize vurmak neymiş göstereceğiz.
Siz de mi izlediniz lan?
Evet, 56. bölüm.
17. dakika.
Kalp gözü. Bunlar da izlemiş. Neyse ben bunlar başka bir şeyde denerim.
Anlamadım ama.
Bizi döverler ha.
Kardeşimizi döverler ha. Ulan göstereceğiz lan size.
Bittiniz oğlum siz.
Nerede bu? Yeri neresi?